Avrupa ülkelerinden veya dünyanın herhangi bir ülkesinden e, Türkiye'ye seyahatlerinizde veya başka ülkelerde olabilir. E, yanınızda eşinizden aldığınız bir vekaletname olması gerekiyor. Hangi durumlarda? Çocuklarınızla beraber eşiniz olmadan seyahat ediyorsanız. Yani hanımınızı Türkiye'ye gönderiyorsunuz. Çocuklar ondan beraber, çocukların isimlerini yazarak bir tane varsa bir tanesine veya diğerlerine teker teker bir vekaletnameyi imzalayıp vermeniz lazım. Yani seyahat edebilirdiğine. Bu vekaletnamenin örneğini videomun metin kısmına koyuyorum. Oradan linkten linki açıp oradan çıktısını alıp elle doldurup imzalayabilirsiniz. O yeterli oluyor. Avrupa'da biliyorsunuz noter olayı pek yok. Finlandiya'da mesela o kağıdın altını imzalayınız, imzalayıp eşinize verdiğiniz zaman herhangi bir sorunla karşılaşmazsınız. Ama ne oluyor? Bu aralar havalanlarında genellikle ne? Bu belgeyi soruyorlar. Sorma nedenlerinin en büyük amacı ne? Çünkü eşler boşanmamışlar ama boşanma aşamasındalar. Birisi çocuğu alıp başka ülkeye götürmek istiyor veya işte kendi ülkesine. Mesela yabancıyla evli bir kişi Finland e, ne yapıyor? Diyor ki çocuğumu alıp getirip Türkiye'de ben kendi başıma büyüteceğim. Türkiye'de gidince ondan sonra da sorunlar onu oradan öbür eşin beri getirmesi için büyük sorunlarla karşılaşıyor. Bu nedenle birkaç olay olduğundan dolayı bundan sonra çok daha sıkı davranıyorlar. Normalde şartlarda bu belge vardı ama pek sorulmuyordu. Şu anda soruluyor. Avrupa'dan, dünyanın diğer ülkelerinden Türkiye'ye çocuklarınızı eşinizle beraber göndereceğiniz zaman ne yapacaksınız? Ee, bu vekaletnameyi çocuk için imzalayıp vereceksiniz. Havalanlarında kontrol ettikleri zaman, onu gösterdiğiniz zaman yeterli oluyor. Aynı zamanda Türkiye'de çıkışlarda da bu belgenin faydası yine olur. Evet, çünkü bu sorun şu anda karşılaşılıyor havalanlarında ve bazı kişiler bundan habersiz. Havalanında uçağı kaçırma durumunuz olabilir. Bana diye genellikle bu günlerde bilgiler geliyordu. Önceden paylaştıydım Finlandiya'daki arkadaşlarımız için. Şimdi tüm Avrupa'dakilere de bu konuda bilgilendirme yapıyorum. Tabii bu bilgilendirme yine Finlandiya'da yaşayanlar için de geçerli. Çünkü ne yapıyorlarmış? Bu kadar gittim diye sormuyorlardı. Şimdi soruyorlar. Çocuk on sekiz, on yedi yaş, on sekiz yaş altı olduğu zaman ne yapıyor? Buna vekaletnameyi imzalatmakta yarar var. Reşit değil yani. Reşit olmayan çocuklar için bu belge gerekiyor. Evet, videomun metin kısmında bu belgeyi veriyorum. Seyahatlerinizde bu konularda aman dikkatli olunuz. Çünkü uçağı kaçırmak çok büyük bir olay başınıza gelir. Biletiniz yanar, tatiliniz rezil olur. Evet arkadaşlar, Helsinki'den hepinize selamlar. Kalın sağlıcakla.